Orta Doğu'nun satranç tahtasında İran neden yalnız? İsrail'le çatışmalarda tek başına kalan İran'ın sürecine baktığımızda ittifak teorileri der ki devletler ya güçlüyle birleşirler ya da tehditlere karşı denge kurarlar. Peki ya İran? İkisini de yapamadı. 1979 İslam devriminden beri İran, birisi kazanırsa ben mutlaka kaybederim mantığıyla hareket etti. Bu sıfır toplamlı yaklaşım Batı'yı ve Sünni güçleri karşısına almasıyla sonuçlandı. Şii eksenli direniş grupları olan Hizbullah, Esed rejimi, Haçlı Şabi ile kurdu ittifak ilişkilerini. Ama bunlar gerçek devlet ittifaklarının yerini tutamadı. Rusya ve Çin bile taktiksel bir işbirliği yaptı. Ama stratejik ortaklık o yok. Suriye'de bile Rusya ile rekabet ettiği alanlar vardı. Sünni ülkelere karşı mezhepçi politikalar Suudi Arabistan gibi güçlerle gerilimi tırmandırdı. Nükleer programlar ve yaptırımlar İran'ı ekonomik olarak köşeye sıkıştırdı. 2025'te İsrail'in nükleer tesislere saldırıları İran'ın yalnızlığını gözler önüne serdi. Hizbullah yetersiz, Rusya ve Çin mesafeli. İran satranç tahtasında şah çekilmiş bir oyuncu gibi kaldı. Mezhepçilik, uzlaşmazlık ve sıfır toplamlı mantık İran'ın yalnızlığa mahkum etti. Peki İran bu yalnızlıktan sıyrılıp yeni bir hamle yapabilir mi? Yoksa satranç tahtasında mat mı olacak?